Şu an feribota binmek üzere Geyikli'ye geldik. Feribot kuyruğunda bekliyoruz. Oldukça kalabalık. Beklerken biraz video çekmek istedim. Geyikli'deki yeldeğirmenleri. Zoom yapmadan maalesef görünmüyorlar. Karşı tarafta Bozcaada görünüyor. Bozcaada ve kalesi tüm görkemiyle bizi karşılıyor. Martılar muhteşem değiller mi? Havada süzülüşlerine bayılıyorum. Öylesine özgür, öylesine çabasız ve rahatlar ki onları izlerken benim de uçasım geliyor.
Bozcaada, Rum mimarisiyle göz kamaştırıcı evleri ve sokaklarıyla insanın ruhunu okşayan çok güzel bir ada. Buraya gelinecek en iyi dönem Mayıs ortası ve Eylül sonu. Kışın feribot seferlerinin sayısı azaldığı gibi var olan seferler de rüzgar nedeniyle iptal olabiliyor. Feribot biletlerini internetten alırsanız eğer direkt ilerleyip feribota binebiliyorsunuz. İnternetten almadıysanız kuyruk bekliyorsunuz ve size yer kalırsa eğer feribota binebiliyorsunuz. Biletinizi internetten almanız işinizi kolaylaştıracak.
Tüm adalarda olduğu gibi Bozcaada'da da huzur, saçlarınızı okşayan rüzgar, deniz kokusu, begonviller, renkli panjurlar, mutlu neşeli insanlar, rengarenk çiçekler, müthiş lezzetli yemekler, gece yarısına kadar sokaklarda gezen insanlar var. Bozcaada'da en çok dikkatimi çeken şey, her pansiyonun, otelin duvarlarında harika resimler var. Bu resimler öylesine güzel ki önünde durup fotoğraf çekilmeden ayrılamıyorsunuz. Adadaki restoranlar muhteşem, mezeler harika, her şeyin tadına bakasınız geliyor.
Videonun sonuna çekmiş olduğum fotoğrafları ekledim. İyi seyirler.